Nehir bitmiyor, bitmiyordu. Bakınız köpüşüyle birlikte sandal sefası yapan birileri, umarım bize kızmaz. Şöyle bir de merkeze doğru. Aa, burada evler, her şey çok sempatik. Buraları bir de kışın görmeli. Hiç kimsecik almıyor. El sallar mısınız bize? El sallar mısınız? <laughs> Çok sevimlisiniz. Buradan karşıdaki kral mezarlarına doğru yürüyeceğiz. Nehir böyle devam ediyor. Nehir boyunca yürüyebiliyorsun. Bir de buradan tekneler İztuzu'na da, başka koylara da tur yapıyorlar sürekli. Kleopatra bacım buralarda da yüzmüş. Dipnot. Bunlar da göçmen kuş kardeşler. Görünüyor mu bilmiyorum.